Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler iki. Namaz ve Huşu. Kıymetli kardeşlerim, ayeti celilede namazı huşu ile kılan müminler felaha erdi, korktuğundan kurtuldu. Kur'an Mu'minun Suresi iki buyruluyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise huşu ile kılınmayan namaz, namaz değildir buyuruyor. Namazı huzur ve huşu ile kılmak için ne lazım? Reşahat Aynu'l-Hayat kitabında Şah-ı Nakşibend Efendimiz Kuddise Sirruh'tan naklen namazda huşu için gerekli şartlar şöyle bildirilmiştir. bir. Kazancınız mutlaka helalinden olsun. Haramla iştigal etmeyiniz. Bir haram lokma boğazdan girerse kırk gün ameller bağlanır, dualar kabul olmaz. Hem şüpheli şeyler yiyip hem de huzur bulmanın imkanı yok. Bu yüzden yiyeceklerin ana sütü gibi helalinden olmasına dikkat etmeliyiz ve nereden geldiğini, kimin verdiğini bilerek o helal yiyeceği de huzurla yemek lazım. Zira Üstadımız Hazretleri asla rastgele gelişi güzel yedirtmezler, durdururlardı. Kalp zikir ile meşgul olmazsa huzurlu olunmaz. Kalp çarkı zikir ile dönmezse yenilen yemek gaflet verir, nur olmaz. iki. Abdest alırken huzurlu olunuz. Ellerimizden başlayıp ayaklarımıza kadar bütün azalarımızı yıkarken o aza ile ettiğimiz günahlara tövbe etmeliyiz. Abdestte sadece azaların dış kısımları yıkanmamalı, uzuvlarımızın batını da yıkanmalı. Yıkama esnasında hem abdest duaları okunmalı hem de tevbe edilmelidir. Kardeşlerim, epey bir yaşıma kadar abdestlerimi şehadet getirerek alırdım. Abdest dualarını ezberleyememiştim. Bir seferinde üstadımız, abdest dualarını ezberleyiverin buyurdular. Bunun üzerine derhal ezberledim. Buna benzer belki sekiz on tane benim yapamadığım gizli hallerimi haber verdi üstadımız. Onlar bizim eğri yollarımızı doğrulturlar. Biz de dilimizle size tebliğ ediyoruz. Allah tesirini halk etsin inşallah. üç. Namaza başlarken huzurlu olunuz. Ya Rabbi, elimin dışıyla dünyayı geriye attım, huzuruna geldim diyerek şuurla namaza başlamalıyız. Bütün bu şartları yerine getirerek namaza durursak şayet huzur gömleği giyer vücudumuz. Böylece Hakk'ın azametinden inleye inleye namaz kılarız. Hoca efendinin birisi bir talebesinin benzinin attığını sarardığını görür.
Hoca efendinin birisi bir talebesinin benzinin attığını, sarardığını görür. Sorar, hayrola evladım, hasta mısın? Geceleri uykusuz mu kalıyorsun? Efendim, yatsıdan sonra namaza duruyorum, iki rekatta Kur'an'ı tamamen hatmediyorum. Halim ondan biraz böyle durgun. Evladım, yarın abdestini huzurla al ve o kıldığın namazı ben yanındaymışım gibi kıl. Ertesi gün sahabe-i kiramdan Sıddık-ı Azam yanındaymış gibi, ertesi gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındaymış gibi, ertesi günde Halik-i Zülcelal'in huzurundaymış gibi kıl ve durumu bana haber ver, der Hoca Efendi. Talebe, hocasının tarif ettiği gibi namazlarını eda etmeye başlar fakat okuduğu miktar azalır, azalır ve bir cüze kadar düşer. Allah'ın huzurunda gibi kılarken yirmi defa Allahu Ekber dedikten sonra Allah'ın azameti kalbinde tecelli eder. Fatiha suresinden bir ayeti hakkıyla okuyabilmek için uğraşır, İyyâke na'budu'ya gelince ondan daha ileri geçemez. Yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz der ama aklına parası, davarı, ailesi, mağazası, işi gelir. Sabaha kadar bu ayette kalır. Sonunda da tecelli-i ilahiyi tartamaz ve seccadesinin üstünde ruhunu teslim eder. Hocası gidip mezarının başında, "Yavrum ne haldesin?" diye talebesine manen sorar. O da, "Hocam Allah sizden razı olsun. İyyâke na'budu'ya kadar kıldığım namaz sebebiyle korktuğumdan kurtuldum, umduğuma nail oldum. Hay olan Allah'ın huzurundayım," der. Halik-i Zülcelal'imiz bizlere de böyle hakkıyla huşu içerisinde namaz kılmayı nasip eylesin. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.